Histeroskopi kadın doğum pratiğinde özellikle de tüp bebekte sıklıkla uyguladığımız cerrahi işlemlerden biridir. Histeroskopi işleminde ne yapıyoruz? Bir kameralı sistemle rahim ağzından girilerek rahim ağzı yolunu ve rahim iç tabakasını değerlendiriyoruz. Ve bu işlemi genellikle anestezi altında yapıyoruz. Ağrısız bir işlem, oldukça basit bir işlem. Herhangi bir dikiş kesi bulunmuyor. Rahim ağzından girerek burayı verdiğimiz suyla genişleterek rahim içinde bir problem olup olmadığını değerlendiriyoruz. Rahim iç tabakasında bir myom varsa, bir polip varsa görüp aynı seansta da onu keserek ya da çıkartarak işlemi bitirmiş oluyoruz. Rahim içinde yapışıklık varsa yine bu yapışıklıkları histeroskopi ile açabiliyoruz. Bunun dışında daha önce bir düşük yaptı ve içeride düşüğe bağlı bir materyal kaldıysa yine bunu da histeroskopi işlemiyle halledebiliyoruz.